Yalanla yeminle ara yaktım, sözlerini bile bile unuttum. Yalanla yeminle ara yaktım, sözlerini bile bile unuttum. Usanmazdım saatlerce baktım, gözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. Usanmazdım saatlerce baktım, gözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. Sana çok bağlıydım, ümidim vardı, onun için bu can sana yalvardı. Sana çok bağlıydım, ümidim vardı, onun için bu can sana yalvardı. Ömrümün üstünde yıllar yol aldı, izlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. Ömrümün üstünde yıllar yol aldı, izlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. Yüreğime kazdım senin adını, ben almadım alan alsın tadını. Yüreğime kazdım senin adını, ben almadım alan alsın tadını. Terk eyledin en sevdiğim kadını, yüzlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. Terk eyledin en sevdiğin kadını, yüzlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim.